Merhaba arkadaşlar. Kıvanç'la birlikteyiz. Daha önce Moto Guzzi Mandello V yüz S motosikletini çektik.
Aynen öyle.
Çok yorum geldi o videoya. Gerçekten çok yorum geldi ama yani bizim o videoda bahsettiğimiz her şey Kıvanç'ın yaşadığı talihsizliklerdi. Bu talihsizliklerden sonra Kıvanç artık ben İtalyan'a bulaşmayacağım, daha böyle güvenli limana yelken açacağım diyerek Honda'ya yöneldi. Evet abi, Honda yeni motorunu da görüyoruz. Yeni dediğim gerçi kullanıcı incelemesi çekebilirim diye biraz böyle vakit geçirdik.
Kilometre yapalım.
Kilometre yapalım dedik. Hatta bir de Avrupa turu yapalım bakalım nasıl oluyormuş bu motor uzun yolda dedik.
Şu anda da İtalya'dayız.
Beraber Avrupa turunu yaptık. Hatta birincisi de İtalya'da bu videoyu çekiyoruz size. Evet abi, hangi motorla beraberiz? Bize sen anlat.
Ya öncelikle Moto Guzzi dedin. Yani Moto Guzzi iyi yanı var, kötü yanı var. Ben motoru kötülemeyeceğim. Yeni sahibine de hayırlı olsun. Alanlara da hiç şey yapmayın. Yani benim satma sebebim dediğim gibi kafam yani problem düşünmek istemediğim için özellikle uzun yollarda hani bana sorun yaratma potansiyeli daha az olan bir motor dedim. Denk geldi aslında. Tam o sırada satıldı. Aklımda bu motor var mıydı? Vardı. N T bin yüz. Yeni kasada da ufak bir güncelleme vardı. Ben de N T bin yüz alayım dedim. Yeni motorum N T bin yüz otomatik arkadaşlar. D C T ile geliyor. Yaklaşık şu an dokuz bin kilometrede. O yüzden bir dokuz bin kilometre tecrübesini size paylaşacağım. Ondan önce ekstralardan bahsedelim bence.
Olur.
E, motorda ne var diye. Çünkü aldığımız her motora neredeyse aksesuar takıyoruz ve ne planlıyorum aslında. Özellikle arkadaşlar motor çok pis. Çünkü yaklaşık beş bin kilometrenin Avrupa turundayız. <laughs> O yüzden şey yapmayın. Gerçi dün gece çamur yağdı Napoli'de, o yüzden pis.
Ve dün gece çamur yağdı.
Aksesuar olarak yani Honda'nın, ben genelde orijinalciyim yani veya böyle Çin malı ziyade kaliteli şeyleri öneriyorum. Seviyorum, onları kullanmayı seviyorum. Bu Hepco Becker'ın üst ve alt koruma demiri. Ben aslında sadece altı alacaktım ama üst kit vardı, üstünü de aldım. Önerir miyim? Güzel, sağlam bir şey. Montajı biraz zor yalnız. Onu aldım. Onun dışında buraya bir orji-, Honda'nın orijinal sis farı gelecek ama onun için bir Hepco Becker'ın bir adaptörünü bekliyoruz. Burada bir Givi'nin radyatör koruması var.
Başka Honda'nın orijinal çantaları var. Bunları Yunan'dan almıştık seninle beraber zaten.
Hı hı.
Honda'nın şeyi var. Konfor seli ön ve arkada. Konfor seli gerçekten öneririm bu arada. Çok ciddi fark ettiriyor. Turda bunu daha çok da anladım. Yani üç yüz kilometre bile üzerinde çok fazla sıkıntı yaşamadan gidebildim. Başka yan çantaları var arkadaşlar. Yan çantaların içinde şey geliyor zaten. İç çantası geliyor. Top case orijinal, top case sırt dayama. Top case'in de iç çantasını aldım. O da bir aksesuar. Anahtar gene üstünde kalmış. Ondan da bahsedeceğiz. Başka, başka aksesuar şu an yok. İşte tank pad falan var. İleride ne yapacağım dediğim gibi.
Majör aksesuarlar bunlar.
Ama aksesuar sis farı takacağım. Çok fazla da çok bir şey yapmaya gerek yok bence. Bir egzoz düşünüyorum. Egzoz düşme sebebini videoda bahsederiz. Bir tane silikon bir egzoz takacağım. Sesi fena değil. Dinletiriz size onu. Ama birazcık daha böyle daha böyle iki silindirli güzel bir, bir yüksek C C bir motor daha güzel olabilir. O yüzden şey yapacağım. Dediğim gibi dokuz bin kilometre sorun yarattı mı? Hayır, yaratmadı. <laughs> Bana hiç sorun yaratmadı onunla ilgili.
Hiç servise gitmedi mi?
Gitti, bin bakımına gitti. Bin bakımına <laughs> yapıldı. Ondan sonra işte İtalya'da bir altı binde bir ara bakım yaptırdım. Orada bir yağını filtresini değiştirdik. Modeli bu arada bu elektronik süspansiyon Türkiye'ye iki modeli geliyor. Bir tane manuel düzü geliyor. Onda gene şov amortisörü var ama elektronik değil. Bir de bu bir üst modeli elektronik süspansiyon artı otomatik şanzıman geliyor. Şurada bakarsanız debriyaj kolu yok zaten. Elle vites değiştirme var. Ha bu arada aksesuar şurada Honda'nın şeyi var. El freni alüminyum var falan. Hiçbir esprisi yok onun yani. Onun dışında mutluyum genel olarak. Yani uzun yol motoru, tam bir touring motoru. Hatta ben sport touring demem buna. Onun dezavantajlarını konuşuruz ama bence touring motoru, yani direkt safkan touring motoru. Özellikle artçılı, uzun kilometreler yapmaya çok elverişli. Dağ bayır gezebilirsiniz, hiç şey yapmazsınız. Motor kullanışı rahat. Söyleyebileceğim en şey o. Başka dezavantaj falan mı anlatayım yani? <laughs>
Ee, şöyle sürüş hissiyatı, yakıt tüketimi, dezavantajlar, avantajlar. Ya da ilk başta direkt dezavantaja gir.
Bir de birkaç özelliğinden daha bahsedeyim ona. Apple CarPlay falan var, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Yani dezavantaj kısmına girer o. Çok kullanışlı değil. Ben çok kullanmıyorum onu. Yani onun yerine telefon tutucundan açmak daha mantıklı. Çünkü Apple CarPlay atınca sürüş bilgilerin, trip metren, işte yakıtın makıtın gidiyor. Onu şu çok basit değiştirebiliyorsun ama birazcık şey geliyor bana. Çok kullanışlı değil gibi geliyor. Kablolu Apple CarPlay. Bence o problem değil. İnsanlar çok problem ediyor. Yok niye kablosuz yok falan. Gerek yok, zaten telefonunu şarj ediyorsun yani <laughs> bağladıktan sonra takıyorsun, açılıyor zaten.
Ama onu bence şundan dolayı dert ediyorlar. Telefonu cebe atamıyor abi. Ya da telefonu işte çantaya oraya buraya atamıyor. Telefonu mutlaka bir telefon tutucu da alıp kablolu bağlaması gerekiyor.
Abi ya ben, ben ya bence bu tarz motorlarda, touring motorda zaten B M W'nin direkt Cradle'ı var işte, ne bileyim, o Cradle olmasa bile K N Master'ın şeyini falan takıyorlar oraya.
Hı.
Bence zaten telefon tutucu insanların yüzde seksen doksanı kullanıyor yani. Bu tarz uzun yol.
Ben kullanmak istemiyorum mesela.
Sen kullanmıyorsun.
Ben hiç kullanmadım da. Ee, şundan dolayı istemiyorum. Yani hem telefonum orada dursun istemiyorum. Yağmurunda, çamurunda düşüyor, ediyor. Bir de o tutucular, yani en iyisi bile kamerayı bozuyor abi titreşim. Sürekli telefon titreşim yiyor yani.
Ya abi onu, abi ben bu telefonu nereden baksan bir yıl üzeridir kullanıyorum.
Niye beni buna mecbur bırakıyor ki derim.
Kamerayla da sorun yaşamadım. Bence telefon ya tamam bu şey titreşim önleyici ama çok pahalı bir şey değil.
Ama senin şeyin var. Titreşim önleyici var. Bu arada o sorun zaten bir seneden sonra başlamaya başlıyor.
Nucleotech. Yani çok sorun yaşarsan da zaten çok dert olacağını düşünmüyorum.
Ya tamam, bu sana göre dezavantaj değil, bana göre dezavantaj.
Ya bence ya bence şeyin, e, touring motorcuların çoğu zaten telefon tutucu şey yapıyor. O yüzden de ben wireless CarPlay'i çok şey olduğu düşünmüyorum. Ki zaten wireless bile taksan ya kopma problemi oluyor, şey oluyor. Giderken ekrana gerçekten bakman gerekiyor, telefon ekranına. Ben çok kullanışlı bulmuyorum onu. Burada ayrı bir on iki volt soketi var. Başka özellikle lityum pili var. Zincirli. Bunu çok eleştiriyorlar. Niye zincirli, zincirli değil diye. Ben açıkçası problem görmüyorum. Bak yürüdüğümüz zaman da bir tane zincir yağı alıyorsunuz.
Yok, zincir yani çok da bir sıkıntı yaratmıyor.
beş yüz bin kilometrede bir zincir kuruyunca yağ alıyorsunuz. Çok sorun olmuyor. Dediğim gibi dokuz bin kilometre hiçbir sorun yaşamadım. Yağ akıtma, su akıtma, terletme öyle hiçbir şey olmadı. Sürüşünde bir şey olmadı. Bir arka lastik işte turumuzda şey oldu, patladı.
Patladı o motorla bir alakası yok canım.
Aynen.
Dezavantaj ne sayabilirsin motorda?
Abi dezavantajları direkt girelim. Yani en büyük dezavantajı bu motorun, diyorlar ya sport touring, sport touring değil touring motoru. Performans arkadaşlar. Yani, e, bir performans motoru değil. Moto Guzzi ile de kıyaslayabilirim bunu. Moto Guzzi kesinlikle bundan daha performanslı, daha ruhlu bir motordu. Motor çok viraja yapmak istemiyor. Balina gibi iki yüz elli kilo. Hani düz gideyim ben diyor. <laughs> Beni çok zorlama diyor.
<laughs> Buralara nereden geldik abi diye.
Biz aynen. <laughs> Buralara nereden geldi? Konu buraya niye geldi?
<laughs> Yok mu otoban, yok mu buralarda diye.
Ha, otobanda böyle yüz kırk yüz elli ben giderim rahat rahat, sakin sakin takılırım. Beni diyor virajda da çok zorlama diyor. Biz de zorluyoruz.
Sen bayağı zorladın.
Bayağı zorluyoruz.
Yani peglerini bayağı sürttün.
Seviyoruz. Pegler kalmadı, eridi. Neyse. Ee, yani öyle performans gerçekten öyle. Otobanda mesela hatta bir tane dezavantajı top speed göstergesi. Belki sadece benim motorumda bilmiyorum ama bence hepsinde böyle. Birazcık fazla gösteriyor. Böyle yüzde beş on gibi. Ama N T B, N T bin yüz grubuna yazdım.
sekiz.
Normal ya. Normal değil yani. Senin motorun niye yapmıyor bunu? Benim eski motorları niye yapmıyor
Abi şöyle. Sen top speed'deyim diyorsun.
bunu? Hı hı.
iki yüz on sekiz görüyorsun.
Ya ben iki yüz yirmi görüyorum kadranda. Gerçek hızım iki yüz.
Ben yanına geliyorum yüz doksan dokuz. iki yüz.
Gerçek hızım iki yüz. Yani yirmi kilometre saat oynuyor. O
Ya bu da bence sorun ya.
ya sorun ya beni çok sallamıyor.
Şu ya en basit en basit şunu söyleyeyim. Total turumuzun kilometresi bende beş bin görünüyor.
Ben de beş bin beş yüz atıyorum.
Sende beş bin beş yüz görünüyor.
Yani yüzde sekiz daha fazla. Ya bence, bence ya benim şahsım bir sorun Olarak değil bu ama böyle bir şey var bilin. Hani şey olayı değil.
Ya belki başkalarında yoktur. Senin motorunda vardı diyeceğim de başka motorda da vardır.
Yani sadece bir, bence de vardır. Benim için ya bence bunu şöyle diğer klasmanlarla ne bileyim Tracer'la böyle falan kapıştırırken kadranda millet iki yüz yirmiyi görsün istiyorlar.
Vardır. Hı hı.
Bence bunun amacı da bu. Bence kasten yapılmış bir şey.
Birazcık oradan arttırmışlar.
Aynen öyle. Motor arttıramayınca oradan arttırmışlar.
O şeydir, çakallıktır ya.
O yüzden yani, aynen bu motorun gerçek top speed'i taş çatlasa iki yüz iki yüz beştir arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Hızlı gitmek için. iki yüz.
Taş çatlası o da yani, yokuş aşağı falan çantasız cam aşağıdayken falan. Taş çatlası o.
Peki. Başka dezavantaj?
Başka dezavantajı performans dedik. Gerçekten performans.
Hı hı.
Viraj kabiliyeti zayıf. Yani çok net söyleyeyim. Yani zayıf dediğim hani viraj yapamayacak bir motor değil. Touring motor ne kadar yaparsa bu o kadar yapar. Ama Burak'ın S bin X R ile kıyaslanamaz bile. Ayrı ligdeler. Tracer da bence bundan daha iyidir. Ee, onun denemedim ama böyle daha çok G S vari bir şey var yani. Viraj kabiliyeti var.
Süspansiyonları yumuşak biraz o yüzden.
Süspansiyonları evet yumuşak.
Ki seninkisi elektronik aslında ama
Elektronik en sert almama rağmen, yani bayağı oynamama rağmen preload dahil elektronik bu arada. Her şey elektronik.
çok konfor odaklı olduğu için bence.
Aynen çok konfor odaklı.
Turu çok fazla amortisörlerin.
Ya mesela aynen Napoli'de mesela ben soft'a alıyorum böyle rahat rahat geçebiliyorum.
Sen o yüzden Napoli'de rahatsız olmadın. Ben mesela S bin X R'la küfrede küfrede geldim yani.
Performans başka. Ya ben otomatik şanzımanı dezavantaj olarak göstereceğim.
Tamam.
Ben bana verselerdi mesela ben manuel artı elektronik süspansiyon isterdim.
Ama bu seçeneği sunmadılar.
Bu seçeneği sunmadılar. Mecbur otomatiğe aldık.
O satış pazarlaması.
Otomatik satış pazarı ya fena değil. Otomatik güzel bir şey. Ben çok kullanışlı, işte şehirde içinde scooter gibi oluyor bilmem ne şudur budur ama abi gerçek kullanıcı için yanlış anlama, ben motorun vitesini ben ayarlamak istiyorum. Neredeyse çoğu zaman ya böyle Sport iki, Sport üçte kullanmak zorunda kaldım ya da direkt manuelde kullanıyorum zaten. Tek farkı ayakla vites <laughs> değiştirmek yerine elle değiştiriyorum. Öyle.
G S'te bu arada G S'in otomatiğinde ayakla vites değiştiriyorsun. O elle olan yeri ayakta vites olması gereken yere koymuşlar.
Çok da bir şey yok yani. Elektronik oldu, elektronik sonuçta. Bu arada arkadaşlar otomatik derken teknolojisi manuelle birebir aslında.
Daha kolay. Hani alışmak anlamında daha kolay bence.
Yani gene bir işte şey var, debriyaj kutusu var, şey var. Sadece vitesleri kendisi değiştiriyor. Yani teknolojisi de ve debriyajı kendisi çekiyor. Ee, tek farkı o. Onun dışında ama kalkışları falan şeyleri iyi.
Güzel.
Ee, viraj içinde çok vites değiştirmiyor ama dediğim gibi performanslı odaklı bir sürüşe geçtiğim an zaten manuel alıyorum. Çünkü birkaç defa şey oluyor yani böyle tam gidiyorsun ya vitesi yükseltmesi gerekiyor, yükseltmiyor. Kıl oluyorum yani ona ya da böyle tam viraja yatacağım, vites düşürmek istiyorum. O düşürmüyor çünkü daha viraja yatacağım bilmiyor önde. O biraz şey yani bence motosiklette otomatik biraz şey soru işareti.
Hala geliştirmesi lazım gibi.
Geliştirmesi lazım değil de olmaz ya.
Anladım. Yani şey sonuçta senin her istediğini yapamayacak bir şey.
Olmaz yani. Aynen öyle.
Otomatiğin dezavantajı bu motordan ziyade.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya motosiklet dediği şey senin full kontrolünde olması gereken bir şey. Vites buna dahil. Ya böyle gerçekten vitessiz çok gelişmiş bir C V T şanzıman gelir. O ayrı bir boyut olur. Ama Ee, şu andaki teknolojide bence otomatik şey değil ama seveniz çok sever. Ben abi hiç düşünmem, ben performans kullanmam, ben bineyim, gezeyim, uzun yol yapayım diyen için biçilmiş mükemmel bir şey onun için ama benim için dezavantaj.
Onun için de mükemmel. Başka dezavantajımız var mı?
Başka dezavantajı gerçekten yok diyebilirim ya.
Hı hı.
Teknolojisi diyebilirim.
Kafa sallıyor dedin.
Ha, kafa sallıyor. Ya ondan önce şunu diyeyim. Anahtar arkadaşlar hala böyle sokmalı.
Hı. Bir oraya sokuyorsun, bir depoya sokuyorsun, bir çantaya sokuyorsun.
Evet. Bir oraya bir çantaya sokuyorsun, bir şeye sokuyorsun.
Tam giyiniyorsun, ulan anahtar çantada kaldı diyorsun.
Anahtar çantada kaldı <laughs> aynen. Bu yani çok bir problem değil ama benim için dezavantaj.
<laughs>
Bu kadar teknolojik motorda ben gerçekten bir akıllı anahtar. Benim scooter'ım da varken ben bunu da beklerim yani.
Ya abi P C X'de var ya. Ben yani bunları P C X'le karşılaştırıyorum.
Aynen. Yani bunu işte bunun bunu niye yapamadılar anlamıyorum. Yani niye mesela bunda
Yani kaç kilo koyacak ki? Zaten iki yüz elli kilo, iki yüz altmış olsun ya.
iki yüz elli kilo aynen. Başka kafa sallama ya ben onu performans ya iki yüz iki yüz o hızlara yaklaşınca biraz ön kafa sallıyor.
Gidonu bırakınca da sallıyor demiştin ya.
Ha gidona o şey şu Forza'larda olan problem var ya yetmişle giderken falan böyle bırakınca o ama sadece arkada yük varken yapıyor onu da söyleyeyim.
Aynısı. Hmm, arka çantan olduğu için belki de.
Arka çanta, üçlü çanta var ya şu an.
Ee, şeyi soracağım sana.
Arkası yüklü olunca yapıyor.
Üçlü çanta olmadan da iki yüzlerde kafa sallıyor mu? Denedin mi?
Biraz. Çok daha az ama.
Tabii azalıyor.
Çok daha az. Yani, yani nasıl söyleyeyim, top speed'e çok güvenli gidebiliyorsun ama üçlü çanta arkada yük varken iki yüz iki yüz yani o hızlara yaklaşınca biraz ön kafası yani rüzgara da bağlı mesela gördüm.
Ben arkadan, ben arkadan görüyordum seni öyle. Bu balık gibi çırpınıyordun yani.
Yalpalıyordum. Aynen.
<laughs>
Onu yapıyor. Onun dışında bir dezavantajı yok ya.
Yok. Devam.
Yani aynen kötü bunlar.
Kötü söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. İyi ne var abi?
İyi ne var ona gelelim. Bir, ya bu motor deyince arkadaşlar konfor, yani gerçekten tam bir konfor makinesi.
İyilere gel.
Oturuş pozisyonundan tutun sürüş konforuna, süspansiyonu gerçekten çok büyük bir artı. Süspansiyonlar elektronik çok güzel çalışıyor. Yumuşak tarafta evet ama inanılmaz güzel çalışıyor. Arkayı falan hissettiriyor size yani. Süspansiyon boş değil. Ee, kazık gibi değil mesela. Ama dediğim gibi konfor odaklı. En iyi bu motorun yapabileceği şey dediğim gibi uzun kilometreler. Otoban olsun, hafif virajlı dağ yolları olsun, hafif offroad olsun. Hani bunların hepsini çok güzelce yapar. Çok büyük bir artı bunlar. Zincir aktarmayı ben daha çok hoşuma gidiyor. Onu da söyleyeyim size. Çünkü şanzımanı mükemmel çalıştırıyor.
Vites geçişleri daha kolay oluyor.
Vites geçişleri çok kolay oluyor.
Şaftlı da kart, kurt, tak, tuk.
Aynen, kart kurt ses yok. Moto Guzzi'de biraz vardı o ama o şaftın problemi yani şey değil. Başka Honda olması avantaj mı? Bence avantaj arkadaşlar. dört yıl garantisi var bu motorun. Yani onda servisleri tartışılır. Ben bu konuda şey, şeyine girmeyeceğim.
Nasıldı Honda İtalya tecrüben?
Honda İtalya abi iyiydi yani, şöyle çok böyle İtalya'nın köyünde bir yer. Adamlar motorumuzu bir buçuk saat içerisinde bakımını yapıp geri verdiler. Randevu mandevu hiçbir şeyimiz yoktu.
Kapıdan gittin.
Ha, nasıl kapıdan girdim, randevu almadan girdim.
Kapıdan gittin. Buldun.
Bunu yapabilir misin dedim. Hatta adam şey dedi böyle on iki bine daha var dedi. Adam da İngilizce bilmiyor bu arada. Böyle Google Translate'te anlaşıyoruz. Dedim ben bizim ülkede böyle falan dedim. Yani öyle değil aslında. Bizde de on iki bin de ben ara bakım yaptırmak istiyordum. Ama ekrana da altı bin girmişler. O yüzden bak dedim ışık yandı falan filan deyince böyle adam <laughs> tamam dedi, aldı. Yani şeyini falan değiştirdi.
Orada hatta araya koyarsın. Orada bir Black Edition bir üç, üç, üç R bin R R var mesela.
Evet.
Orada böyle bildiğin İtalya'nın köyü arkadaşlar, kuzeyinde. Böyle toz tutmuş. O kadar güzelim bir motor bekliyor falan. Yani kıymetini bilmiyorlar.
Arkadaşlar bana Türkiye'de oturmayın yazmışlar ama bayağı böyle İtalya'nın bir köyündeyiz şu an ve yani Special Edition, Carbon Edition bir Fireblade.
Oturmayın yazmışlar. Oturalım. O kadar kaliteli bir motor. Brembo'nun üst fren merkezi var. Onları var, bunları var. Abi şu takozlar o kadar dandik duruyor ki.
Abi onu değiştiriyorsun zaten ama ya.
L G, Manitou, osu busu yani dandik duruyor ya.
O, abi yok, onları değiştiriyorsun. Bak şu anda sıralı dörtte. Bundan daha iyisi yok.
Yok mu? Yani aşırı güçlü bir motor ama dandik duruyor yani.
Bundan daha iyisi yok.
Ya şu yandaki affedersin C B altı yüz ellinin şu takozu bundan daha güzel duruyor ya.
Abi daha iyi. Abi o, onlara hiç önem verme. Onları değiştiriyorsun zaten. Bak burada Brembo'nun üst fren merkezi.
Hı hı. Hı hı.
Şunları görüyor musun?
Hı hı.
Öhlins seviye üç şeyleri var. Karbon yüz altmış beşinci. Arka şeyi bak, alt sakalını görüyor musun? Karbon ta arkaya kadar bu, bu yarış şeyi alt sakalı mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ta arkaya kadar uzanıyor. Adam diyor ki bunu alıp direkt yarışabilirsin diyor. Bak şu parça karbon arkadaşlar.
Neden en arkaya kadar gidiyor?
Şu karbon. Şey diye e, yarış grenajları öyle.
Hı.
Arkaya kadar gidiyor. Alt şeyi tek parça oluyor.
Aerodinami olsun diye.
Aerodinami olsun diye aynen öyle.
Baksana arka çamurluğa baksana.
Bak bu da bu da tek parça.
Hı hı.
Alt sakalı komple tek parça burası. Bağlantısı yok bak şurada.
Hı hı.
Ve full karbon yani. Şu da karbon. Şu gördüğün şu parçalar hepsi karbon fiber.
Zaten ön kaliperlere baksana abi Brembo'nun. Bağırıyor ya.
Biraz burada işte bak Honda'nın şu şeyini sevmiyorum abi. Şuraya bakar mısın? Yani bir tane çelik fren hortumu koyamıyor musun şu motora ya?
Arkası da Brembo, o da çelik değil.
Yani zaten çelik takıyoruz da benim biliyorsun ben eski kasa bin ararla piste çıktım.
Hı hı.
Onda da böyle çelik fren hortumu şeyi vardı. Ya şunu anlamıyorum abi. Yani böyle güzel bir motor burada İtalya'nın bir köyünde bekliyor. Ya bayiyi de göstereyim arkadaşlar size. Kim yani kimse yok yani.
Bomboş, saçma sapan ikinci el motorlar satan bir bayi yani.
Saçma sapan iki aynı saçma sapan bir bayi ve burada şehir de yani küçük bir köy yani burası. Ve bu özel seri bir motor. Ve burada bekliyor yani. Vallahi al- alıp götüresim geliyor şu an.
<laughs> Al götür abi.
Bizim ülkemizde olsa o zaten bir tane var bizim ülkemizde bildiğim kadarıyla. Başka yakıt tüketimine gelelim. Dezavantaj olarak söylemek istiyorum. Onu unuttum. Arkadaşlar yüz yirmi üzeri çıktığınız zaman çok yakıyor motor. Onu size söyleyeyim. Yani normal X R'dan fazla yakıyor.
X R'dan fazla yakıyor.
Aynen. Mesela şehir içinde X R daha az yakıyor. Şehir dışında otobanda benimkisi daha fazla yakıyor ki biz yani gerçekten bu beş bin kilometre gerçekten performanslı kullandık. Yani otobanlarda hızlı gittik.
Tabii. Hakkını verdik yani.
Yani şehir arası dağlık yollarda da full viraj yaptık. Ön lastik sıfırlandı. Pegler eridi. <laughs> Hani motoru dibine kadar kullandık yani.
O yüzden de şey çok yakıyor. Yani ne kadar diyeyim ben size. Full dip gaz otoban yüz seksen üzeri gittiğim zaman on civarı bir tüketim görebilirsiniz.
Sekiz.
on ve üzeri. Ama full dip gaz bu. yüz seksen üzeri sürekli. Ama onun dışında yüz elli, ara ara iki yüz gördüğün zaman sekiz dokuz civarı bir tüketim otobanda. Şehir içi ise mükemmel. beş altı. Hani eğer böyle seksen, doksan, yüz oraları geçmiyorsanız yavaş ya hiç yakmıyor.
Yavaş giderken hiç yakmıyor.
beş hatta dört buçukları bile görebilirsiniz zorlarsa. Ama onun dışında dediğim gibi yüksek sürate çok gelmiyor. Onu zaten kafa sallamadan falan anlıyoruz. Rüzgar koruması çok iyi bu arada. Bu arada konudan konuya atlıyoruz ama bence sorun olmaz.
Evet.
Rüzgar koruması çok iyi arkadaşlar. Şu şey değil. Bu elek, bu cam, e, bu güncellenmiş kasada değişti. Eskiden böyle bir kanırtarak şey yapıyordum ama bunu tek elle sürerken de elektrikli değil ama ben açıkçası elektrikli ol-, olmasını istemem. Sebebi de daha fazla zaten ağır bir motor, daha fazla yük binmesini istemem.
Ağırlas-, ağırlaşmasın diye.
Nasıl ağırlaşmasın diye istemem onu. Ee, tek elle sürerken çok rahatça şey yapabiliyorsunuz onu. Sorun olmuyor. Elcik ısıtması var, koltuk ısıtması yok. Ee, başka onun dışında bu kadar ya. Yani şey diyorsan.
Tamam, toparlayalım. Şunu sorayım sana. Bu motoru kim alsın, bu motoru kim almasın abi?
Abi şöyle sürüşüne çok güvenmeyen, <laughs> performanslı sürüşü çok sevmeyen, yapmayan, sadece uzun yollar gezmek isteyen, şehirler arası gezmek isteyen, artçı ile gezmek isteyen, özellikle artçı konforu bence piyasadaki en iyi motorlardan bir tanesi.
Özetle.
Uzun yolu yapabilecek. Yani G S'ten sonra bence en iyisi diyebilirim.
Hı hı.
Ee, hem artçı ile bir tamamen temasın yok. Artçı şurada bağdaş kurup oturabilir yani. Çok rahat oluyor. Artçı ile beraber çok uzun kilometreler yapmak isteyen, çok performanslı sürüş yapmak istemeyenler alabilir. Kim almasın? Birazcık böyle kanı kaynayan, ben biraz gazlayacağım edeceğim diyen onlara biraz uzak durun derim. Bu arada performans diyoruz ama benim bahsettiğim hani performanslı sürüş arkadaşlar. Motor güçsüz değil. Özellikle yüz elliye kadar mükemmel bir şekilde hızlanıyor. Aşırı torklu bir makine ki Moto Guzzi'den bence daha torklu. Çok az devir çeviriyor. sekiz bin devir falan çeviriyor.
Afrika Twin'le aynı bloğu kullanıyor.
Hı hı.
Şaside var mı bir değişiklik?
Hı.
Şasi de aynı.
Şasi de aynı.
Yani e, haliyle bu aslında Afrika Twin'in ben araziye girmeyeceğim, ben daha böyle temiz asfaltta gideceğim diyen adamın motoru.
Hı, uzun yol yapan. Hı. O yüzden, o yüzden de inanılmaz bir torku var. Yani şehir içinde falan böyle ha diyorum ya manuel alıyorum. Niye otomatik <laughs> olduğunu anlıyorum bazen. Çünkü almana gerek yok. Yani ikinci vitesi daha hard diye kalkabiliyor mesela. Çok rahat kalkabiliyor. Yani vites değiştirmene bile gerek yok. Ya performansı bizim gibi otobanda sıkan, viraj yollarda dip gaz yatan insanlar için <laughs> yetersiz. Onun dışında şehir içinde inanılmaz güçlü. Yani bir sollamaya çıkarken inanılmaz güçlü arkadaşlar. Sadece top speed'i zayıf yani. Onu söyleyebilirim.
Kim almasın? Bunu isteyenler, bunu arayanlar almasın.
Almaz.
Başka şeylerini alsın. Ne bileyim, Tracer olur, S bin X R olur. Onlar bence bu konu için daha iyi.
Ya Tracer performansı da doyuruyor seni. Yani bir tekerde yapıyor, yola da gidiyor.
Yani yüksek devir çeviriyor yani.
Tracer. Tabii tabii bunların hepsini yapabiliyor. O zaman bir de şey verelim abi.
Başka
Abone olun de sen.
abone olun arkadaşlar. Burak arkadaşımın kanalı çok uğraşıyor. Hatta yani şeyde böyle sürekli video çek, şey yap falan çok uğraşıyor. Hem şey yapın hem de gerçekten ya bizim yaptığımız incelemeler böyle nasıl söyleyeyim olabildiğince neyse o olmaya çalışıyoruz.
Neyse o.
Yani hiç biz bana Honda bir sponsor ben kendi aldığım motor, kendi sürdüğüm motor. Yani biaslı da değilim yani bu motor ben kendi motorlarımı kötülediğim de oldu. Kötüledim de, kötü yanları söyleyeyim.
Kötülediğin için azar yedik ya.
Azar yedik yani ne ya piyasada kötüyse kötü yani kötülediğim kötü değil ama böyle böyle ne yaşadığımı söyledim sadece. Bununla da ilgili söylüyorum yani şu anahtar gerçekten yani kafayı kafayı yesin geliyor yani bugün <laughs> sana söyledim arkada unutmuşum verir misin falan diye. İnsan kafayı yedirtiyor bu kadar teknolojisi olan. Ha şey olmasın, ekranı da söyleyeyim arkadaşlar. Ekran problemliymiş öyle diyorlar. Ben problem yaşamadım. Bu kasa evet bu kasada düzeldi diyorlar bu güncellemede.
Afrika T V'nin bazılarında varmış. Yenisini düzelmiş diyorlar aynen. Bu şey, biz daha önce Afrika T V'nin incelemesi çekmiştik.
Öyle diyorlar. Ben problem yaşamadım. Dokunmatik ekran ama bir defa kullanmadım dokunmatiğini. Gerek yok. Şunu o kullanma kolları zor diyorlar. Evet biraz karışık ama alışınca rahat. Güzel bir ekranı var ya, ben seviyorum yani. Biraz geç açılıyor onu söyleyeyim, böyle bir dakika falan kendine gelmiyor. Ama dediğim gibi uzun yol yapan insan için bu problem değil yani. Sadece şey benzinden benzine. Öyle arkadaşlar, kanala abone olun. Daha fazla video içerikler getirelim size ve gerçek şeyi yapın.
İçerikler getirelim.
Motorla ilgili soru işaretiniz varsa almak istiyorum, şu beni tedirgin ediyor. Ben şöyle diyorum, yorumlara mutlaka cevap veriyoruz. O yüzden e, yorumlara yorum olarak yazarsanız mutlaka dönerim.
Yorum olarak yazarsanız da dönüş yaparız.
Ben de dönerim. Onun dışında ekstra bir şey yok.
O zaman görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.